Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G oynayacağız. Biliyorsunuz ki benim kuzenim var, Çağan Azer Pro diye. Ona abone olmayı unutmayın. Yani Azer Pro'yu desteklememiz lazım. Çağan da varsa bir bakacağız. İnşallah yeni video açtığım için çok abone oluruz inşallah. Hadi bakalım, bismillah. Sesi biraz kapatayım. Sabahtan beri Çağan bana video atıyordu arkadaşlar. Şimdi bir bakıyorum Çağan burada mı diye. Çağan şimdilik yok arkadaşlar. Ben kendim başlayacağım şimdi. Roundlar geçeriz sanırım arkadaşlar diyeceğim de yetmiş olanlar var. Ben şimdi gidip M yedi yüz altmış iki alacağım. Arkadaşlar şöyle bir şey gördüm. Şimdi bu Scarlet var ya. Bunu böyle çift basıyorum ben. Şu anlık böyle. İkisine de çift basıyorum. Çok garip değil mi? Ve denerken öldürdüm. Şimdi Kar doksan sekiz tamam. Şimdi bunların yerini değiştireceğim. Evet, değiştirdim. Tamam. <clears throat> Aa, şurada biri var. Ay, başladı. Merhaba. Evet. Ben şuradan gideyim ya da buradan gideyim. Şuradan girmeyi deneyeceğim. Kesinlikle unuttum ya. Ne kadar sağlam. Aa. Oh my god. Bu ne? Aa, aa. Ay sıkmıyor. Ah, yeni öldürdüm.
Marked a location. Marked a location.
Aa. Ya iki. İki beni öldürdü ya.
Neyse arkadaşlar. Şimdi geldim. Evet. De şu an burada hiç kimse yok. Yukarıdalar hep. Ha, biri ölmüş. Aa, beni öldürdü ya. Neyle basıyor? Neredeler bunlar? Ay, bomba attı. Neyse. Aa. Elim ayağım, elim sürekli şuraya alış. En yukarıdaki yere alışmış ki. Aşağıdan vuramıyorum. Ya bomba niye atıyorsun? Abi ya. Öleceksin.
Killing spree for the red team. The red team streak has just been terminated.
Nereden sıkıyor? Aa, kesin kaybettim.
Killing spree for the red team.
Ay.
Target down.
Anladım.
The red team is in the lead.
Ne ara yirmi oldunuz abi ya?
Reloading.
Neyse. Umarım bunu kuzenim Azer Pro elli iki izlerken çok şaşıracak arkadaşlar. Yani. Yani ben de bilmiyorum. Elim ayağım dolanıyor.
Expired.
Aa. <clears throat> Ve bu arada arkadaşlar ben Lite oynuyorum. Mobile geçeceğim. İnşallah bir gün.
No mercy.
De mobile geçmedim şu an arkadaşlar. Lite hesabımı istiyorsanız Lite Princess'e geleceksiniz. Bir tane daha hesabım vardı arkadaşlar, kapandım. Ay, maalesef onu da kullanamıyorum. Prenses Dilay'dı. <clears throat> Şuradaydı. Umarım yani benimle güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Hele hele Çağan'la daha çok güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Çağan çok uğraşıyor. P U B G videosundayken benimle beraber. Ben de şimdi YouTube'un ne kadar zor olduğunu araştırdım. O kadar zor yaptım ki arkadaşlar. Toplam bir saatimi aldı. Ama çok da bir şey değil. Yorumlara baktım, her yere baktım. Ama size yüzümü de gösterebilirim.
Neyse. Ay. Biri var. Üf. Neyse arkadaşlar şurada. Burada. Basmayı sürekli unutuyorum. Neden böyle oluyor?
Killing spree for the red team.
Aa.
Be careful! You're losing the game.
The red team is heading to a perfect win.
Sen kime sıkıyorsun?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Arkadaşım orada öldü ya. Dört bombası var ve ben.
Killing spree for the blue team.
Ya çalışsana. Vallahi arkadaşım her şeyi yapıyor. Aha.
The red team's streak has just been terminated.
Red team victory!
Ya üf ya arkadaşlar kaybettik. Randan da saat dışı kaldı. Neyse arkadaşlar. Şimdilik bu kadar yeter. Daha sonra hepinizle görüşürüz arkadaşlar. Bir saatleri de gelecek. Bay bay.